Kürkçü dükkanına geri döndük arkadaşlar. Neden derseniz Total Football inanılmaz derecede, inanılmaz, bak o kadar diyorum, beni çok şaşırttı. Şok oldum yani. Bugün başlayan yeni sezonla birlikte arkadaşlar inanılmaz değişiklikler var. İnanılmaz yenilikler var. Abi güncelleme mi diyeceksiniz? Güncelleme değil arkadaşlar. Ama yenilikler var, güzel şeyler var. Etkinliklerden tutun ya da takastan tutun, yeni kartlar falan derken arkadaşlar gerçekten çok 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 güzel bir yeni sezon açılışı oldu arkadaşlar. Yani güncelleme gelse belki bu kadar sevinirdik diye düşünüyorum. Yani güncelleme gelmiş olsa arkadaşlar ne olurdu? İşte oyundaki oynanış değişirdi. İşte mekanikler belki değişirdi. Birkaç tane etkinlik gelirdi falan tarzı şeyler olurdu. Ya da oyuncu yüzlerinde değişiklikler, grafikte değişiklikler olurdu. Ama buna şu an için ciddi anlamda gerek var mı? Gerek duydum mu duymadım arkadaşlar. Niye? Tamam, oynanış böyle devam etsin ama bizi heyecanlandıracak şeyler olsun diye bekliyorduk hep. Ve bu heyecanlandıracak olan gelişmeler oldu arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte hep beraber yeni sezonda bizleri neler bekliyor? Haydi videoya arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce mağazamıza geliyoruz. Şimdi mağazamızda özel fırsat kısmında bize bir paket göndermişler arkadaşlar. Hediye kutusu, yıl dönümü hediye kutusu arkadaşlar. Burada görüyorsunuz 87-96'lık bir paket dahi var. Bir çerçevemiz var arkadaşlar. Şimdi bunu buradan şöyle göstereyim. Hepsi garanti arkadaşlar. Hepsini alıyorsunuz. Bu paketin içerisinden bu 3 ödülü de alıyorsunuz arkadaşlar. 87-96 2024 POTS paketi. Çerçeve var. Tekrar hoş geldin çerçevesi ve tekrar hoş geldin arması var arkadaşlar. Ve bunlar da gerçekten arma ile çerçeve de çok güzel bence. Gayet alınabilir, gayet kullanılabilir ki onun yanında en iyisi de 87-96'lık bir paketin gelmiş olması arkadaşlar. Bunu buradan ilk olarak yeni sezonun ilki olarak alıyoruz arkadaşlar. 87-96'mızı aldık ve arkadaşlar şimdi şöyle bir şey söylüyorum size hemen. Mağazadaki şu paketleri görüyorsunuz ya. Bakın şu paketlerde dahi indirim var arkadaşlar. Bu paketler normalde daha pahalı oluyordu ama şu anda hafif böyle çok küçük bir indirim var. Bunları da değerlendirebilirseniz eğer TF puanı biriktirdiyseniz arkadaşlar, bunları da size şimdiden söyleyeyim. Ha şuna gelirseniz bakın şimdi TF jetonunda da inanılmaz bonus var. Yani 9900'lük aldınız mı 9900 daha veriyor arkadaşlar. 3300 aldığında 600 veriyor. 1650 aldın mı 250 daha veriyor. Yani evet, fiyatlar çok mu fazla? Bence değil. Mesela 990'a 91 liraya, yani 92 liraya 990 TF alıyorsunuz ve artı 110'u var arkadaşlar. Bu da güzel. Yani bonusları şu anda arttırmışlar ve bunlar çok güzel. Yani çok güzel gelişmeler. Yani hani Çünkü çoğu insan bunu burada alamıyordu, yapamıyordu. Ama bunlarla beraber arkadaşlar burayı da kullanabilirsiniz. Size her zaman söylediğim şey arkadaşlar, eğer ki imkanınız varsa hiç para harcamadan sadece yapacak olduğunuz şey şu: aylık faydayı almak arkadaşlar. 152 liraya aylık faydayı alıyorsunuz. İlk alışta zaten 3000 veriyor ve her günde 200 veriyor arkadaşlar ve bununla toplamda 9000 TF almış oluyorsunuz arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Yetenek avcısı mağazası, bunlar hala aynı. Burada da galiba bir değişiklik yok şu an için. Arkadaşlar şimdi bak, burası tamamen yeni arkadaşlar ve bu şöyle bir yıl dönümü etkinliği var. Karnaval adında koymuşlar. Karnaval of Football görüyorsunuz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi sınırlı sürede çift çift TF jeton şarjı, yani şeyden bahsediyor. Bonuslardan bahsediyor. 87-96'lık paketten bahsediyor arkadaşlar. Hafta sonları rastgele ödüller diyor ve sıralama modda yıldız kaybı yok arkadaşlar. Şu ara oynayabiliyorsanız dereceli modda kasabildiğiniz kadar kasın. Yeneseniz de dahi yıldız kaybı yok arkadaşlar. Takas için yeni yüksek puanlı oyuncular mevcut. Bunları göstereceğim sizlere. Bunlar da muazzam arkadaşlar. Pitch Special ve Gacha ve Season Pass'ta özel indirimler diyor arkadaşlar. Bunları da size zaten az önce bahsetmiştim. Bunların hepsini teker teker göstereceğim. Ayrıca hepsine de bakacağız arkadaşlar. Yani bu videoda tamamını bakacağız. Şimdi arkadaşlar gelelim grup takasına. Bak şimdi bana diyorsunuz ki abi öyle böyle takımımı geliştiremiyorum. Ne kadar hızlı geliştirebilirim, ne yapabilirim, ne edebiliriz. Alın size fırsat işte arkadaşlar. Grup takasında inanılmaz kartlar var. Yani 88 stoper 2024 post paketinde Akanji var. Gvardiol var 88 sol bek. Sol kanat Luis Diaz var arkadaşlar. Sağ bek Alexander Arnold var ama Alexander Arnold'u muhtemelen almışsınızdır. Çünkü şeyde vermişti bunu. Aylık şeyde etkinlikte vermişti. Ki bunu şu an burada bir daha alırsanız arkadaşlar bu sefer elinizde iki tane Alexander olmuş olacak, Alexander Arnold olmuş olacak ki bunu geliştirme konusunda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gereksinimlerini görüyorsunuz. Öyle çok fazla da gereksinim yok. Tabii muhtemelen elinizde vardır bunlar arkadaşlar. Bunları da söyleyeyim size. Yani sol bek Robertson, sol kanat Doku var. Grealish var sol kanat. Ake var yine stoper. Yani buradan bir tane kadro kurarsınız arkadaşlar. Bakın bunu açık açık söylüyorum size. Bunları kesinlikle değerlendirin. Merkez orta saha Camavinga, Rodriguez vardı bende. Ve Diogo Jota arkadaşlar. Yakın zamanda trafik kazasında kaybettiğimiz Diogo Jota'nın da kırmızı 2024 kartı var ve adrese gelişine şut master ile beraber geliyor. Arkadaşlar tekrardan Allah rahmet eylesin diyelim. Şimdi arkadaşlar Burada bir de Lunin'imiz var. Bu Lunin'i bu arada şeyde de veriyor şu an arkadaşlar. Onu da göstereceğim zaten size. Vinicius Junior'un genç çocuk kartı, Courtois'nın, Foden'ın, Jesus'un. Bakın ciddi ciddi söylüyorum. Kesinlikle kadro kurarsınız buradan arkadaşlar. Yani bunları değerlendirin. Birçoğu da masterlı zaten bunların. Onun için kesinlikle kaçırmayın. Altın çocuk paketlerinde burada zaten yine paket olarak satın alıyorsunuz arkadaşlar. Burada da yine 2024 post paketlerini görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar günlük girişlerinizde zaten biliyorsunuz 83-94 ve 85-94'ümüz de şuradan geliyor arkadaşlar. Haftalık girişte. Şimdi arkadaşlar zaten takım dolabı etkinliği yine başladı. Onu geçiyorum. Kupa koleksiyonu başladı. Arkadaşlar bunu da yapabiliyorsunuz ki derece kaybı olmadığı bir dönemde şu an Herkül Kupası'nı hatta 85-94'ü 120 taneyi toplayıp bunları biriktirip yapabilirsiniz arkadaşlar. Ha, çok mu süresi var? Yok, kısıtlı bir süresi var ama oynarsanız arkadaşlar yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Ki arkadaşlarınız varsa arkadaşlarınızdan hediye alabiliyorsunuz arkadaşlar kupaları. Elinizdeki kupaları buradan işte arkadaşlarınıza gönderebiliyorsunuz. Bunları da unutmayın. Derece kaybı yok dediğimiz gibi arkadaşlar. Futbol karnavalı başladı. Yani Avrupa versiyonunda vardı zaten. Buraya da geldi çok şükür. Ve şu anda derece kaybı yaşanmıyor arkadaşlar. Bunu üstüne basa basa söylüyorum. Kesinlikle oynayın ve derecenizi arttırın arkadaşlar. Hafta sonu girişlerini zaten biliyorsunuz. Bunlar sürekli var. Buradan da kartlar geliyor ve 4. haftada 87-94'lük bir paket var arkadaşlar. Şimdi gelelim şuraya arkadaşlar. Bizim bonus görevleri de Yıldız Sözleşmesi'nde görüyorsunuz. Yüzü topladığınızda 87-94'ünüz yine var. Burada yine parçacıklar biriktiriyorsunuz ve bu parçacıkları görevleri yaptıktan sonra, parçacıkları biriktirdikten sonra da paketi elinize ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz arkadaşlar. Giriş etkinliğine şimdi şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. 20 günlük bir serüvenimiz var arkadaşlar. Bu 20 günde elinize geçecek olan şeylere bir bakar mısınız? Bunlar az buz değil. 83-94, 83-94, 85-94 ve 87-94 20. günün sonunda arkadaşlar alabilecek olduğunuz paket. Onun haricinde şuraya görüyorsunuz her hafta 1, 2, 3, 4, 5 yani toplamda 5 tane seçim paketi alıyorsunuz arkadaşlar. Yani oyuncu geliştirme konusunda 5000 XP'nin olduğu 5, 17, 30, 47 yani arkadaşlar burada 47 tane alıyorsunuz bundan. Bunlar dediğim gibi bunlar da az buz değil. Ve geldik sözleşme kontratlarına arkadaşlar. 2500, 5000, 7000, 8500 arkadaşlar. Buradan alıyorsunuz ve şuradan da ikinci günde 2000 alıyorsunuz. Yani 10.500 sözleşme kontratını da buradan alıyorsunuz arkadaşlar. Yani ödül konusunda bence şu anda hani söyledik söyledik, eleştirdik ettik gittik ama hakkını da vereceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani Bu bizi sevindiriyor. Ödül konusunda gerçekten bu sezon doyacağız gibi görünüyor arkadaşlar. Geldik eğitim kampına arkadaşlar. Eğitim kampında 88 gene sahip bir Lunin geliyor arkadaşlar. Ve bu Lunin master özellikle arkadaşlar. Biliyorsunuz ceza sahası içinden çekilen şutlarda ani tepki verme master'ına sahip, hızlı tepki master ile beraber geliyor arkadaşlar. Bu da 20 gün boyunca her günün görevini eksiksiz tamamlıyorsunuz ve arkadaşlar burada sonra ne yapıyorsunuz? Lunin'inizi kalenize alıyorsunuz. Master'lı bir Lunin arkadaşlar. Ben kullanır mıyım bilmiyorum. Yani ben de Oblak olduğu için bilmiyorum kullanır mıyım ama kesinlikle kenarda duracak arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar sezon biletine. Yani bu global versiyonda bahsettiğim özellikle ilk başta direkt onu söyleyeceğim arkadaşlar. Global versiyonda da bahsettiğim arkadaşlar stadyum mevzusunu, yani kalkıp da direkt pat diye gelmesi arkadaşlar, görüyorsunuz bu sezonda yani sezon biletinde efsane stada sahip olabilirsiniz arkadaşlar ama tabi sezon biletini açmanız gerekiyor arkadaşlar. Altın bileti açmanız gerekiyor. Yani seçkin bileti, pardon, <laughs> altın bileti nereden geldi aklıma bilmiyorum. Seçkin bileti açtığınız takdirde arkadaşlar bu stadyuma da tekrardan gösterelim. Bu stadyuma da şampiyon efsane stadyumuna sahip olabileceksiniz arkadaşlar. Bunu da hatırlatalım. Bu da güzel bir gelişme. Hani daha önceki sezonlarda forma veriyordu ama bu sezon forma değil stadyum veriyor. Bu da ayrı bir güzellik arkadaşlar. Şimdi görevlere geçtim. Mağazaya geldik. Arkadaşlar bakın. Yani ödül konusunda doyacağız dedim. Belki inanmayanlar olur. Ama bunlara girip girip bakın arkadaşlar. 86 sağ kanat Olise. Bak bunda master yok ama Kai Havertz arkadaşlar, bu da çevik dokunuş master ile beraber geliyor. Yani ikinci hamlesini arkadaşlar daha hızlı yapıyor oyuncu. Ki 87 merkez forvet, yani forvet oyuncusu ve master'lı arkadaşlar Kai Havertz geliyor. Yani bunlara bakmanız lazım. Bak süper çeviklikle geliyor. Musiala ofansif orta saha. Arkadaşlar kesinlikle değerlendirin yani. Ben daha hiçbir şey demiyorum. Yani şu gösterdiğim iki tane yerden zaten iki tane kadro kurarsınız arkadaşlar. Dediğim gibi kesinlikle ödüle doyacağız. Burada yine paketler var arkadaşlar, görüyorsunuz. 1280'e 96. Ben şuradan hemen hızlıca bir tane daha alayım. Çünkü paket açılımı yapacağız arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Ama bu videoda mı olur bilmiyorum onu tam olarak. Ben Elastico'yu almıştım galiba. Bir de Arbelet var. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi buralarda kesinlikle değerlendiriyorsunuz. Kadronuzu güzel güzel kuruyorsunuz, yerleştiriyorsunuz. Ondan sonra oyunun keyfine bakıyorsunuz. Arkadaşlar bakın ben tamam Arap sunucusu global versiyon falan farkını şey yapıyorum ama Arap sunucusundaki oynanış bence şu an şeye göre çok daha seri. Avrupa sunucusuna göre. Avrupa sunucusunda biraz daha böyle hani daha kolay oynuyorsunuz falan. Ama burada daha iyi arkadaşlar. Daha akıcı. Buna emin olun. Evet, Avrupa sunucusunda içerik çok fazla, etkinlik çok fazla ama Arap sunucusundaki oynanış bence çok daha tatmin edici. Bunu da söyleyeyim. Arap sunucusunda şu an arkadaşlar tek eksiğimiz oynanışta belki yapılan o hani o hamlelerin gecikmesi falan tarzı şeylerin düzeltilmesi ve birlikte de konuştuğumuz bir konu var. Şu 2024 Mastercard'lar var ya. Bunlar combo olarak getirirlerse işte o zaman tadından yenmez arkadaşlar. Ama kesinlikle yaptığımız eleştirilerin belki birazcık bir kısmını almış olduk ve bunun karşılığını da aldık arkadaşlar. Şu an öyle görünüyor. Şimdi arkadaşlar başka neyimiz vardı? Hemen onları da göstereyim size. Grup takasını gösterdim. Sezon biletini gösterdim. Arkadaşlar yine Ağustos ayının öne çıkan oyuncuları paketleri var, görüyorsunuz. Hemen şuradan oyuncu listesine bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani ben bunlar için 13.000 K mıydı? Öyle bir şey hatırlıyorum. Sanki 13.000 TF falan harcamıştım şu Brezilya yıldızları için ama çıkmamıştı <laughs> maalesef, yapacak bir şey yok. Oraları zorlamak çok zor. Ama kartlar görüyorsunuz arkadaşlar. Yani öne çıkan oyuncular kartlarını kesinlikle hani varsa imkanınız, varsa durumunuz arkadaşlar değerlendirin derim. Yani bunlar her zaman gelmiyor ve gelmeyecek de. Yani sadece Brezilya öne çıkanlardan bahsetmiyorum arkadaşlar. Şu defansif orta saha Rodri, Mbappe, yani Saliba, Vinicius, Cristiano Ronaldo'nun 95'lik kartı, bu kart da çok çok iyi bir kart yani. Buna emin olun. Hava hakimiyeti görüyorsunuz. Bu da masterlı bir kart. Daha sonrasında Bellingham, Harry Kane, De Bruyne var. Uzaktan şut yine aynı şekilde. Harry Kane'i görüyorsunuz. Adrese gelişine şut. Yani bunlar önemli arkadaşlar. Bunları değerlendirebilirsiniz. Ha, buradaki tek sıkıntımız ne tabii ki? Çok fazla şey var. Nedir onun adı? Tamamen parayla alakalı bir şey. Ama varsa imkanınız, ne bileyim kartlardan biriktirmişsinizdir, bekliyordur. Burada en azından iyi bir açılım yapmış olursunuz ve kadronuza çok iyi kartlar da eklemiş olursunuz arkadaşlar. Bunları da söyleyeyim size. Şimdi burada mesela 80 aramada garanti 91-96'mız var. Bunlar yani şurada 15 aramada 87-96 diyor ya. Yani 89-96 var 40. Yani en azından o kadar bile harcasanız, yani 80 harcasanız o 80'de de çıkanlar sizin yanınızda kar kalır arkadaşlar. Bunları da unutmayın. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu sezonun yeniliklerinden bir tanesi. Arkadaşlar örnek veriyorum. İşte kariyer maçı oynadığınızda kariyer maçlarının sonunda çok fazla böyle aşırı derecede şeyler gelmiyordu.
İşte ödüller çok böyle hafif ödüllerdi, küçük ödüllerdi. Yani tatmin etmiyordu. Şu anda arkadaşlar olabildiğince kariyer maçı da oynamaya bakın. Çünkü paket veriyor arkadaşlar. Bildiğiniz paket veriyor. Yanlış hatırlamıyorsam 85-96 mı 84-96 mı ne paket veriyor arkadaşlar. Bunları da oynamayı unutmayın kesinlikle. Dediğim gibi Total Football'un Arap sunucusu beni inanılmaz derecede, yani dünden bugüne inanılmaz derecede şaşırttı arkadaşlar. Yani gönül rahatlığıyla söylüyorum arkadaşlar. Gerçekten hakkını şu an için verdiler. Yani bu sezon gerçekten keyifli olacak arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar yeni sezon geldi malum. O zaman yeni sezona özel şurada 61K sözleşme kontratım var. Bu 61K'nın 10.000'ini harcayacağız arkadaşlar. Oraya bir 50.000'e indirelim. Ondan sonrası gene birikirse biriksin. Daha sonrasında tekrardan bir şey yapmış oluruz. En azından paket açılımı konusunda işi biraz daha büyütürüz. Şöyle yapacağız ki bunu yapmamdaki amaç şu. Belki hani şansımızı şu oyuncu çıkartma şansımızı biraz daha arttırmışlardır diye düşünüyorum. Belki bir ihtimal, yani hiç belli olmaz. Avrupa sunucusunda çünkü burada çok fazla kart çıkartabiliyorsunuz ama burada çok fazla çıkmıyordu istediğiniz. Belki bir ihtimal burada da bir dokunuş vardır diyerek arkadaşlar ilk onlumu o zaman açıyorum. Haydi bakalım gelsin ilk onlumuz. Bakalım ilk onlumuzda bir garanti dışı zaten kalıyor şu anda. Burada yok arkadaşlar. O zaman devam ediyoruz. Bir onlu daha vuruyorum arkadaşlar. Buradan muhtemelen gelecektir diye düşünüyorum. Gelmedi. Gelmedi arkadaşlar. O zaman haydi burada gelsin bakalım garantimiz kimden geliyor? Ukrayna'dan geliyor arkadaşlar. Ukrayna'dan, Ukrayna. Ukrayna'dan, Ukrayna'dan. <laughs> Konuşamadım. Ukrayna'dan bir orta saha geliyor arkadaşlar. Bakalım siyah kartımız Ukrayna'dan kim geliyor? Yani gerçekten heyecanlandırdı oyun ya. Yani eğer ki diyorum ya şu kim geldi Ukrayna'dan? Bu adamın yani Sigankov 85 sağ orta saha. İyi güzel. Ya şöyle heyecanlandırdı arkadaşlar. Şu anki durumda. Aha bir tane daha geliyor. Allah Allah. Bu sefer de İtalya'dan kaleci geliyor. Bak şaşırtıyor gerçekten yani. Konuşamıyorum ya. Şaşırtıyor gerçekten arkadaşlar oyun. Hadi bakalım kim geldi? Provedel geldi. Bu sefer de 84 geldi arkadaşlar buradan. Şunu söylüyorum. Arkadaşlar eğer ki yeni güncelleme gelirse yeni güncellemeyle gelecek olan şeyler zaten belli. Artık ne kaldı? İşte paket animasyonudur falan fişman. Açılış animasyonları işte. Yani Bence çok güzel bir değişiklik oldu. Güzel bir farklılık oldu. Bu oyun bu sezon gerçekten keyif verecek. O zaman onu aramaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda arkadaşlar envanterim doldu taştı. O şekilde değil. Bir envanter paket açılımı yapacağız arkadaşlar. Onun için de hazırlıklı olun. Çok güzel de kartlarım var envanterde. Hadi bakalım burayı da böyle atlatalım bakalım. Ve geliyor siyah kartımız. Bu da Nijerya'dan geliyor. Nijerya'dan Osimhen olur mu? Osimhen olur mu? Hadi oğlum. Kim gelsin başka Nijerya'dan ya? Kim gelsin ya? Osimhen gelmedi. <laughs> Osimhen gelmedi arkadaşlar. Lookman geldi. O Lookman da aslında 83'ten sanki bir tık daha iyi olabilirmiş gibi geliyor bana ya. Yani birazcık hak ediyor gibi. Nelson Semedo geldi arkadaşlar. Bu arada Nelson Semedo'yu da biliyorsunuz. Bu Odi mi ya? Sağ bek. Aynen. Nelson Semedo'yu da arkadaşlar Fenerbahçe aldı. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Çok iyi bir oyuncu. Yani çok yerinde bir transfer oldu bence Fenerbahçe için. Son 4 arkadaşlar, bir 4 kere daha onu vuracağım ve arkadaşlar videoyu bitireceğiz. Dediğim gibi bir sonraki videoda da envanter paket açılımı yapacağız arkadaşlar. Çok iyi paketler biriktirdim orada. Evet, gelsin bakalım. Senegal'den geliyor. Senegal'den forvet geliyor arkadaşlar. Senegal'den forvet kim var ya şu an, yani bizi heyecanlandırabilecek olduğum şey var mı acaba? Ha? Kim geldi? Senegal'den. Kafasının yanı çizilmiş mi onun? Sanki. Dia geldi arkadaşlar. İşimize yarayacak bir kart değil maalesef. Bakalım buradan bir şey çıkartamadık. Vuruyoruz tekrardan. Son 2 artık arkadaşlar. Buradan Weghorst'u çektik. Eski Beşiktaşlı ve İtalya'dan bir savunmacı geliyor galiba. Yok, orta saha geliyor arkadaşlar. İtalya'dan orta sahamızı çekiyoruz. Bakalım kim geliyor. Yani artık İtalya'da Frattesi var. Chiesa artık forvet pozisyonunda, o da değil. Ve Cristante geldi arkadaşlar. Bunu da çıkarta çıkarta bir hal olduk zaten. Ve şöyle bir tümü çevirelim. Evet, 50K'yı yaptık arkadaşlar. 50K'mız kalsın. Daha sonrasında bunları yeniden tekrardan harcayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz paket açılımı konusunda acayip <laughs> şanslıyımdır. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni sezonun artık çerçeveyle şeyi de şuradan aktif edelim ki o da dursun bir kenarda. Ve arkadaşlar yeni sezonda artık gördüğünüz gibi çok güzel etkinlikten ziyade güzel hediyeler var arkadaşlar. Ve bunlarla beraber çok iyi kadro kurabilecek olduğunuz fırsatlarınız var. Bunları değerlendirmenizde fayda var arkadaşlar. Dediğim gibi bir sonraki videoda envanter paket açılımı yapacağız. Kendinize çok iyi bakın. Haydi bay bay.